Türkiye'nin farklı şehirlerinde güvenlik güçleri tarafından yakalanan Afgan göçmenler, Afganistan Ariana Hava Yolları'na ait uçaklarla ülkelerine gönderilmeye devam ediyor. Düzensiz Göç Strateji Belgesi ve Ulusal Eylem Planı çerçevesinde sürdürülen çalışmalar kapsamında düzensiz göçmenler charter seferleriyle ülkelerine gönderiliyor. Bu çerçevede İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne bağlı geri gönderme merkezlerinde Afganistan uyruklu düzensiz göçmenler altı ile sekiz Haziran tarihleri arası otobüslere bindirilerek Iğdır İl Göç İdaresi Müdürlüğü personelleri koordinesinde ve Iğdır İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince sağlık kontrollerinin ardından Iğdır Şehit Bülent Aydın Havalimanı'na getirildi. Buradaki pasaport ve güvenlik işlemleri tamamlanan kafile düzenlenen charter seferleriyle Kabil'e gönderildi. Iğdır'da bu sene gönderilen yabancı sayısı üç bin altı yüz altmış yediye ulaştı. Ocak ayından bu yana Türkiye genelinde otuz sekiz bin altı yüz elli sekiz Afganistan vatandaşının ülkesine dönüşü sağlandı. Göç İdaresi Başkanlığı yetkililerinden alınan bilgiye göre yirmi yedi Ocak tarihinden bugüne kadar Afganistan'a düzenlenen yüz elli yedi charter seferi kapsamında yirmi sekiz bin yedi yüz on Afganistan vatandaşının ülkesine dönüşü sağlandı. Bu yıl sınır dışı edilen Afgan uyruklu yabancı sayısı otuz sekiz bin altı yüz elli dokuza yükselirken, bu yıl yurt geneli sınır dışı edilen toplam düzensiz göçmen sayısı ise altmış üç bin yüz altmış iki olarak kayıtlara geçti.